Esselamu Aleyküm değerli Türkistan TV izleyicileri. İnsan Hakları ve Doğu Türkistan programımızın 8. bölümüne hoş geldiniz. Bugün özel bir bağlantımız olacak. İnşallah şimdi ben konuğumu sizlere takdim etmeden önce bir ufak durumdan bahsetmek istiyorum. Bugünkü programımızın konusundan bahsetmek istiyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, malumunuz Doğu Türkistan'da son birkaç haftadır, hatta 55 gündür bir keyfi karantina uygulanıyor. İnsanlar gerçekten açlığa terk edilmiş durumda. Vefat haberleri var, ölüm haberlerini alıyoruz. İnsanların tutuklandığı haberler geliyor. Bütün bunlar yaşanırken tabii ki uluslararası mahkeme, uluslararası hukuk çerçevesinde de kendi haklarımızı işte savunmaya çalışıyoruz. Bu konuda bizlere destek veren Doğu Türkistan'ın himayetçisi olan bir sürü gönül dostlarımız, kardeşlerimiz oldu, tanıştık onlarla. Şimdi bu meseleler üzerine bir insanlık meselesi, bir kendi görevleri olarak gören kardeşlerimizle bir Cenevre'ye gideceğiz. Cenevre'den canlı bağlantımız olacak. Konuğumu sizlere hemen takdim etmek istiyorum. Sayın Avukat Emir Akpınar Beyefendi ile Cenevre'deki o İnsan Hakları, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komiserliği toplantısıyla ilgili oradaki hukuk ve fikir platformu olarak oradaki çalışmalar hususunda, daha önceden yapılmış olan başvurular hususunda kendilerinden çalışmaları doğrultusunda bir açıklama alacağız. Hoş geldiniz Emir Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cenevre'den ülkemize selam.
Ve aleykümselam. Ben girişte bir ufak bahsetmiş bulundum. Şimdi hukuk ve fikir platformu adına orada daha önceden yapılmış olan başvurular doğrultusunda bir gelişme oldu. Siz de bugün hatta bir haftadan beri orada bir takım görüşmeler gerçekleştirdiğinizi biliyoruz. Program öncesi konuştuğumuz gibi şimdi oradaki son durum nedir? Onun son güncel vaziyetle ilgili bize bir bilgilendirme yapabilir misiniz?
Evet Muhammed Bey, hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Biz ne yapmıştık? İzleyicilerimiz için öncesinde ondan bahsedelim. Biz Hukuk ve Fikir Platformu olarak 100 avukatın imzasıyla birlikte Doğu Türkistan'da yaşayan soydaşlarımızın Çin rejimi tarafından ağır insan hakları ihlallerine maruz kaldığından mütevellit bu insan hakları ihlallerinin, Doğu Türkistan'da yaşanan ağır insan hakları ihlallerinin tespiti için Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne başvuruda bulunmuştuk.
Lütfen, lütfen.
Geldiğimiz aşamada 29 ve 30. Oturumlarda çalışma grupları tarafından, iletişim çalışma grupları tarafından Hukuk ve Fikir Platformu adına yapmış olduğumuz başvurular başvuru değerlendirilmeye alınmıştı. Hali hazırda da görüşülmeye devam edilmekte. Arkamda görmüş olduğunuz bina Muhammed Bey, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği binası. Aynı zamanda konseyde içinde barındıran bina. Son Bachelet tarafından hazırlanan, İnsan Hakları Yüksek Komiseri tarafından raporun hazırlandığı bina, arkamda görmüş olduğunuz bina. Faaliyetlerini, yani bizim yapmış olduğumuz başvurunun inceleneceği yer, faaliyetlerini sürdürdüğü yer, görmüş olduğunuz bina. Bugün biz Cenevre ziyaretimizde, İnsan Hakları Konseyi ziyaretimizde ne gibi kazanımlar elde ettik, ne gibi görüşmeler gerçekleştirdik, bundan bahsedeceğim.
Lütfen.
Öncelikli olarak resmi bir görüşmeyi gizlilik prensipleri gereği kabul etmemekteler. Yani burada İnsan Hakları Konseyi'nin altında bulunan, oluşturmuş olduğu çalışma gruplarının çalışma prensiplerini de ifade etmiş oluyoruz. Çalışma prensipleri gizli olarak yürütülmesinden dolayı resmi bir görüşmeyi kabul etmiyorlar. Peki biz başvurumuzla ilgili en azından hukukçu kimliğimizi de ifade ederek ne gibi bilgiler edinebiliriz şeklinde şifahi bir görüşme gerçekleştirdik. Orada bir hanımefendi yetkiliyle. Şöyle bizim yapmış olduğumuz başvurunun esas numarası aldığı ve bu esasla birlikte ilerleyeceği bir tarafımıza ifade edildi. Ve son dönemde ben özellikle son bir haftadır yoğun olarak gündemimizde Gulca'da yaşanan açlık soykırımı, bunu ifade ettim görüşmüş olduğumuz yetkiliye.
Evet. Ha.
Bununla ilgili neler yapılabileceği hakkında bir görüşme gerçekleştirdik.
Güncel durumu aktardınız yani, öyle mi?
Kendileri tabii güncel durum aktarma imkanımız oldu.
Allah razı olsun.
Kendilerinin bize söylemiş olduğu husus başvurumuzu destekleyici ile de başvurumuzun desteklenmesi. Yani son olarak benim şifai ifade etmiş olduğum Gulca'da yaşanan ağır insan hakları ihlalleri, Covid tedbirleri altında açlıkla soydaşlarımızın imtihan edilmesi ve çok ciddi rakamları, rakamı siz telaffuz ederseniz kayıplarımızın, vefatların oluşu, bu durumlardan bahsettik. Bunları da bizim belgelemek suretiyle ek bir beyan olarak Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne sunmamızı gerektiğini ifade ettiler. Biz de nasip olursa yurda döndüğümüzde inşallah tabii sizlerle de birlikte tüm soydaşlarımızdan da gelecek bilgilerle birlikte yapmış olduğumuz başvuruyu daha detaylandırmış hale geleceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. Peki şimdi bu ya sizlere bu Birleşmiş Milletler yetkililerinden herhangi bir olumlu veya olumsuz ne söylendi?
Şöyle söyleyelim. Olumlu kısmı bizim yapmış olduğumuz başvuru 31 Ağustos'ta Yüksek Komiser'in yayınlamış olduğu rapordan bağımsız olarak değerlendirilecek. En önemli, olumlu olarak almış olduğumuz, duymuş olduğumuz kazanım budur. Bizim yapmış olduğumuz başvuru 31 Ağustos'ta yayınlanan, Bakelot tarafından yayınlanan rapordan bağımsız olarak değerlendirilecek. Yani bu ne anlama geliyor?
Evet, evet. Ne anlama geliyor?
Çalışma grubu tarafından konseye tevdi edilecek. Yapmış oldukları tespitler bizim sunmuş olduğumuz belgelerle ardından konseye taşınacak. Konsey tarafından yapılacak olan incelemeler neticesinde de dosya İnsan Hakları Yüksek Komiserinin önüne gelecek. Muhammed Bey, işleyiş bu şekilde. Dolayısıyla bizim yapmış olduğumuz başvurunun neticesinde bizim yapmış olduğumuz başvuru Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserinin önüne ve raporlaştırılması sağlanacak. İşte en büyük ve en etkili, en önemli kazanımımız da budur.
Bu olacak.
Çünkü 31 Ağustos 2022 tarihinde yayınlanan rapor 2017 yılında, 2018 yılında çeşitli başvuruların, yani çeşitli şahıs, gerçek tüzel kişiler tarafından, eseri tarafından yapılmış olan başvuruların sonucunda yapılan incelemeler neticesinde komiserin önüne gelen ve komiser tarafından kendi tespitlerinde de içeren ve sonuç metni yayınlanan bir rapordu. Bu da doğrudan Hukuk ve Fikir Platformu'nun başvurusu sonucunda yayınlanacak bir raporun varlığından bahsediyoruz Muhammed Bey.
Vallahi yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Allah razı olsun. Yani bir 100 tane bir avukatın bir araya gelerek Doğu Türkistan konusunda Birleşmiş Milletler'e bir rapor sunmasından daha büyük bir şey şu ana kadar Doğu Türkistan davasında herhalde. Çünkü siz sonuç itibariyle bir hukukçu olarak oradaki durumu belgeleyen bir şey sunuyorsunuz ve bunun nihayetinde de bir raporun Birleşmiş Milletler İnsan Hakları tarafından çıkacağından bahsediyorsunuz. Şimdi merak ettiğim şey şu. Mesela daha sonradan bu olumlu gelişmeler gerçekleşti, işte raporlaştırıldı. Bu Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği tarafından onaylandıktan sonra bunun hani bağlayıcılığının boyutunu öğrenmek istiyorum. Yani nasıl etki yaratabilir? Bu konuda düşüncenizi alabilir miyiz?
Muhammed Bey, önceki yayınlarımızda da benzer konuları tartıştık aslında biz.
Tabii tabii.
Bizim
Bir hatırlatma amacıyla yine.
En başından beri, tabii tabii, her zaman tartışacağız, her zaman hatırlatacağız biz bunları. Bizim başvurumuzdaki asıl amaç, Hukuk ve Fikir Platformu olarak yapmış olduğumuz başvurudaki asıl amaç soykırım, Doğu Türkistan'da yapılan mezalimin bir soykırım olduğunun tüm dünya kamuoyuna duyurulmasıdır. Yani soykırım ifadesi kullanılan sonra zaten Çin rejimi uluslararası arenada sıkıntıya girecektir. Bunu geçmiş yayınlarda da örneklendirmiştik.
Yani toplum içerisinde soykırımı kabul ettirmek.
Tabii ki. Tabii ki. Yani burada dünya halkları arasında da soykırım ifadesi ne yer verilecek? Çin rejiminin küresel anlamdaki itibar kaybı bir kenara, olası ikili anlaşmalarını da Birleşmiş Milletler'e taraf devletler söz konusu raporu gerekçe göstererek Çin devleti ile olan ilişkilerini sona erdirebilecektir. Örnek ticari ilişkilerini ya da sosyo-kültürel ilişkilerini her ne ad altında yapılmış olursa olsun ikili anlaşmaları sona erdirebilecektir. Muhammed Bey.
Güzel gelişme. Şimdi peki bundan sonraki süreci bize anlatabilir misiniz? Şimdi ne olacak? Orada görüşmeler gerçekleştirmişsiniz. Şu an programda yani eğer bu şey değilse, yani gizlilik şeyi olmazsa bize aktarabilir misiniz? Yani bir mutlu olalım yani.
Şöyle söyleyelim.
Doğu Türkistanlar olarak sevinelim yani lütfen.
Tabii ki. Çalışma gruplarının, iletişim çalışma grubunun, diğer çalışma gruplarının yapılan başvuruların üzerine faaliyetlerini gizli şekilde sürdürdüklerini az önce ifade ettim.
Aynen.
Ancak bizim yapmış olduğumuz işte şifahi görüşme neticesinde ve bir kısım yazılı olarak da platformumuza bildirilecek bilgileri sizle şöyle paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Bizim Gulca'da yaşanan açlık soykırımını, Covid tedbirleri adı altındaki ağır insan hakları ihlallerini, insanın açlığa sürüklenmesini ve bundan dolayı insanların hayatını kaybetmesini ifade etmemiz üzerine bu başvuruları destekleyici bilgi belgelerle ek beyan olarak gönderilmesini tarafımız ilettiler. Bunu ne zamana kadar yapacağız? Yeni bir bilgi olarak söylüyorum. 19 Kasım tarihine kadar bizim bu bilgileri göndermemiz Muhammed Bey, platform olarak biz bu bilgileri zaten 19 Kasım'a da bırakmayız. Allah'ın izniyle daha önceki bir tarihte göndereceğiz. Bizim yapmış olduğumuz başvuru 17-23 Şubat 2023 tarihleri arasında 31. oturumda görüşülecek ve yine oradan aldığım tırnak içerisinde bilgiye göre söylüyorum, muhtemelen bir karara bağlanılacak. Konseye bizim başvurumuzun devredilmesi söz konusu olabilir.
Şimdi peki
Muhammed Bey, böyle güzel gelişmeler var.
Elhamdülillah. Şimdi bu en son gelişmelere baktığımızda şimdi bu işte Avrupa Birliği'nin işte yani Avrupa Birliği'nin yıllık durum toplantısında da bu Başkan Ursula von der Leyen hanımefendi Uygur Türklerine ilişkin işte yani Uygurların insan hakları ile ilgili bir değerlendirme, genel değerlendirme yapıyor. Orada şey yapmış. Birleşmiş Milletler'in yeni seçilmiş olan İnsan Hakları Komiseri Volker Türk Beyefendi de Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantısında da bu açıklanan, daha önce açıklanan Uygur Türk'le ilgili olan bu rapor hakkında yani onu gündeme getireceğiyle ilgili bir konuşması olmuş. Şimdi bütün bu gelişmeler sizin çalışmalarınızı yani daha hızlandırma veya daha iyi sonuçlar ortaya çıkarmaya destek sağlayabilecek mi? Diğer o iki işte yetkilinin açıklamalarını siz de takip etmişsinizdir. Onların açıklamalarına Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bununla ilgili değerlendirmenizi de alalım.
Şimdi şöyle ifade edeyim Muhammed Bey. Rahmetli Boşnak lider Aliya İzzetbegoviç'in çok güzel bir sözü var. Soykırımı unutturmayın, unutulan soykırım tekrarlanır. Şimdi bizim bugün Doğu Türkistan'da yaşanan bu soykırımı her ortamda, her mecliste elimizden geldiğince ifade etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bu nezdinde de ifade edilmesini her ortamda, her mecliste sağlamamız gerekiyor. Yakın zamanda da bildiğim kadarıyla saymış olduğunuz isimlerin haricinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap edeceğini biliyoruz.
<laughs> Evet.
Temennimiz odur ki kendisinde inşallah soydaşlarımızın bu durumuna bir ses verir, ses verecektir. Temennimiz odur. O taraftan baktığımızda Avrupa Konseyi lideri, Avrupa liderlerinin yapmış olduğu açıklamalar ciddi anlamda söze başladığım şekilde sürekli dillendirilmesi soydaşlarımız tarafından belli başlı kazanımlar elde edileceği anlamına geliyor.
Bu şekilde.
En azından sadece, tabii en azından sadece Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi nezdinde değil ya da Yüksek Komiserlik nezdinde değil. Diğer tüm uluslararası topluluklar nezdinde de işte Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi, Avrupa Parlamentosu, bu meclislerde de konuşulmaya başlanması ve tabii ki akabinde raporlaştırılması ve bu haksızlığın belgelendirilmiş olması bizler için soydaşların kazanım olacaktır.
İnşallah. Şimdi bir son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi daha önceden bu İngiltere'de işte Londra'da, çok özür dilerim. Londra'da bu Uygur Tribunals, yani Uygur Mahkemesi, Halk Mahkemesi şey yapılmıştı.
Evet.
Orada birkaç tane işte daha önceden geçmişte işte soykırım yapmış olan liderleri işte mahkemeye çıkarmış olan avukatlar falan vardı. Yani bu o başka, onun yerini şey yapmıyorum yani onu burada karşılaştırmak şeklinde söylemiyorum ama 100 avukatın hele ki bunlar Türk avukat bu şekilde Doğu Türkistanlılar adına, Doğu Türkistanlılar için bu kadar hani çaba sarf ediyorsunuz. Türkiye olarak, ülkemizden veya Türk kamuoyu olarak sizlere nasıl dönüşler geliyor, nasıl yani destek var mı yok mu bu konuyla ilgili halkımızı duyarlı yani olduğunu düşünüyorum tabii ki. Bu konuda ne söylemek istersiniz en son olarak?
Şüphesiz Muhammed Bey, çok ciddi destekler görüyoruz. Onu ifade edeyim. Nedir? Sivil toplum kuruluşlarından, akademik camiadan, meslektaşlarımızdan özellikle.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, olumsuz bir tepkiyle karşılaşmadık bugüne. Yaptığımız her hamlede, her harekette destek gördük. Fiilen yanımızda olamasalar dahi manen yanımızda olduklarını hissettik Muhammed Bey. Yani bugün gerçekten buraya, Cenevre'ye gelmemizde de çok ciddi destekleri olan iş adamı arkadaşlarımız var yanımda, sağ olsunlar. Paris'te iş adamı Tufan Koç, Hacı Koç, Mesut Sezer Beyler işlerini, mesailerini bir kenara bırakıp bizimle burada yol arkadaşlığı yaptılar. Ya bu ve benzeri çok sayıda kamuoyundan, çevremizden destek görüyoruz Muhammed Bey. Ama temel kuralın bunu sonuna kadar haykırmak olduğunu ifade ediyorum Muhammed Bey. Soykırım unutulmamalıdır. Aksine devamlı hatırlatılmalıdır. Unutulan soykırımlar tekrarlanacağından dolayı bizim sonuna kadar zulmeden kişi ve kurumlara karşı mücadele etmemiz gerekmekte Muhammed Bey.
Aynen, aynen. Yani eklemek istediğiniz varsa alabilirim.
Şöyle özel bir yayın yapıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Bizi destekleyen herkese az önce bir takım isimler telaffuz ettim.
Hı hı.
Hukuk Fikir Platformu Başkanı Sayın Faruk Keleştemur liderliğinde yapmış olduğumuz başvuruyu bugün gelip Cenevre'de, İsviçre'de takip etme imkanımız oldu. Tüm soydaşlarımız şunu bilsin. Hukuk ve Fikir Platformu olarak dünyada olursa olsun bir insan hakları ihlali meydana geldiğinde bunun her daim takipçisi olacağız.
Hı.
Gerek soydaşlarımız, gerek bir Müslüman, gerekse bir insan kısacası insan hakları ihlaline uğruyorsa platform olarak takipçisi olacağız.
Hı hı.
Dünyanın neresinde olursa olsun.
Çok teşekkür ederim bu bağlantımıza, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Cenevre'deydiniz. Oradaki çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. İnşallah Doğu Türkistanlar adına büyük başarılarınızın sonunu diliyoruz Allah'tan.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. İyi yayınlar diliyorum Muhammed Bey.
Çok sağ olun. Kıymetli izleyicilerimiz, bugünün programı da bu şekilde. Doğu Türkistan'daki o mazlum halkın sesi olmak adına mücadele eden bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Yani gerçekten kolay değil. 100 avukatın bir araya gelerek bir mazlum halk için işte uluslararası bütün hukuk sistemini yani kullanarak, yani elinden ne geliyorsa onu yapmaya çalışması ve bunun sonucunda da muhakkak böyle cemaat şeklinde böyle toplu bir şekilde bu yapılan bu hizmetlerin muhakkak bunun sonucu, bunun akıbeti güzel sonuçlarla sonuçlanacaktır. Bizim temennimiz o, Müslüman olarak umudumuz o yönde. Rabbimden niyaz ediyoruz. Kardeşlerimiz bu çalışmaları yürüten her kim olursa olsun Doğu Türkistanlar için dertlenen bütün her kimseye Allah gönlüne göre versin. Rabbim Doğu Türkistan haklı davamızda bize en tez vakitte nusret nasip etsin inşallah. Diyelim bu şekilde İnsan Hakları ve Doğu Türkistan programımızın 8. bölümünün sonlarına doğru geldik. Kıymetli izleyicilerimiz, yine biz elimizden geldiği kadar bu şekilde hem uluslararası toplumdaki Doğu Türkistan'la ilgili yapılmış olan hak arayışı, bu tür çalışmaları gündeme getirmeye çalışıyoruz. Doğu Türkistan'daki güncel durumu da anben takip edip siz kıymetli izleyicilerimize sunmaya, bilgilendirmeye, bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Ayrıca da Çin'in bu dünya üzerindeki tehlikesini anlatmaya çalışıyoruz. Çin'i takip edip Çin'i en güzel şekilde anlayan akademik çalışmalar, bilimsel çalışmalarıyla Çin'in nedenli kötü olduğunu, insanlığa nedenli tehdit oluşturduğunu Ortaya çıkaran programlar yaparak, konusunda uzman tabii ki profesyonel bir şekilde program yaparak sizlere aktarmaya çalışıyoruz. İnşallah lütfen bizlere destek verin. Doğu Türkistan'la ilgili çalışmalarımızı beğeniyorsanız eşinize, dostunuza, bütün sosyal medya platformlarında biz var olmaya çalışıyoruz. Bizi desteklerinizi esirgemeyin diyelim. Bu şekilde programımızı noktalayalım. İnşallah bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.